Siz o Derya denen kadınla bir oldunuz. Bir olup Umut'u elimden alacaksınız değil mi? Doğruyu söyleyin.
Bu Umut kimin oğluymuş biliyor musun?
Kimin? Benim oğlumu elimden almak öyle kolay değil Yılmaz Efendi.
Elif, ortada bir kadın var. Kadıncağız oğlunun öldüğünü zannedip acı çekiyor. Kocasının başına ne geldiğini bile bilmiyor kadın.
Ya o kadın benim umurumda bile değil. Zamanda sahip çıksam şey kadar bebeğine.
Baba kız dayanışmasına güle güle Derya Hanım.
Gerekirse kendimi de öldürürüm. Seni de öldürürüm. O kadını da öldürürüm ama oğlumu vermem. Anladın mı?
Bir Umut Yeter yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.